Herkese tekrardan merhaba, ben Ali. Gaming Chris TR'den. Ve bugün Gta San Andreas'a devam ediyoruz. Evet. Şimdi ilk başta Ryder'ın görevini yapalım. Sonra Smoke'a gideceğiz. Evet arkadaşlar. Bindik, şimdi gidiyoruz.
CJ, seeing as you Mr. Driver and all, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving.
Her neyse.
I ain't got the energy for it, man.
Gidiyoruz.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then. Nah, I ain't riding to your shit, man.
<laughs> Hay Allah'ım.
Good. Then just concentrate on the road then.
Evet, böyle Ryder espri yapıyor.
You love to give a homie a hard time. Trying to keep my soldiers alive, nigga.
Evet, askerlerini uyanık tutuyor. Hatta o kadar çok askeri var ki. Herkes Ryder'a tapıyor arkadaşlar.
I swing all right. Shit, look like the Northside Vagos got it.
Evet arkadaşlar, böyle temizliyorum. Aa dur lan. Heh. Bu makinistler daha iyi sıkıyor. Tabii. Bir dur lan dur. Allah. Arkadaşlar yandık. Aa arkadaşlar. <laughs> Bütün silahlarımız gitti. Sonra bu sefer gene fail'la sonuçlandı. İkinci fail'ımız olarak tarihe geçsin lütfen. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Ballaslar bizi tekrar öldürmeden gidiyorum. <clears throat> Yani Vagoslarla aynı sayılırlar. Neyse, en yakın Big Smoke olduğu için ona gidiyorum. <coughs> Pardon. Her neyse. Allah, polis geliyor.
Listen to house music. I'm Hans. That's about it to me.
Allah lan. Arabayla gidince şöyle. Evet. Smoke orada yok. Aha da. Ara sahneyi izleyin ama sanırım Big Smoke kapıdan çıkıyordu.
This better not be another cop errand, man.
Ha, aha, ha, evet. Oradan Tenpenny gerizekalısı çıkıyordu.
We could be getting
Deli gerizekalı.
what you into,
Buna hatta piç kurusu demek daha iyi olurdu.
Family coming back.
Her neyse. Şimdi gidiyoruz. Göreve.
What?
Görev, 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 görev. Her neyse. Geldik.
Comes down and we all
Evet. Bakayım.
before I
Hı, tamam. Arkadaşlar.
CJ, get in here. Oh, there you
Bir şey düştü de onu aldım. Geri koydum yerine. Her neyse. Arkadaşlar. Şimdi lan dur. Hah. Aa, başka silahımız yok ki. M4 alamayız. Aa bak, SMG güzel olur. Mikro SMG mi? Nedir lan o? Allah'ım ya. Dur. Ha. Lan oğlum vurmayın. Hocanı zar zor alıyorum ben. Lan headshot yapamadık. Head. Evet, headshot. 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 Hayır hayır hayır. Şu mermiyi de alalım. Ha.
Stick real close, Carl. Keep your head down.
Durun durun. Ha.
Look, you and your friend are dead men.
Ha.
Motherfucker, back me up. That's my homie, CJ.
Allah.
Homie, you got home, baby.
Arkadaşlar böyle meydana çıktım çünkü mermimiz kalmamış. Böyle hızlıca mermileri alacağız. Eğil eğil. Şimdi. Ha. Öl lan öl. Hı, işte bu kadar.
Time to return the favor, baby.
Ha. Hı, işte bu.
Get off.
Hı, işte bu. <laughs> Hı, işte bu. <laughs> Bu lafı söyleyip durdum ama kusura bakmayın. Orada kilise sana. Hani. Aha da. Ha.
They after us on the bike, Smoke.
Görev başladı arkadaşlar.
Motherfucking it follows us. Shit, man, they coming for us in the truck.
Ryder'ın görevini denemek hüsranla sonuçlandı arkadaşlar.
Damn, look at all this traffic. Get out of the way.
Yoldan çıkma. Arabalar çok yavaş zaten. İstanbul trafiğinde kovalamaca yaşayabilirsen.
Smoke, no.
Kaza yapma ihtimali %80, %90. Yani düşünmek lazım. Dur şunun lastiklerini keseyim. Aa.
Hit a bus.
Her neyse şu gerizekalılara vurayım.
Never diss public transportation again.
Bakarsın daha skill olmadığı için biraz zor oluyor.
Smoke, these cats organized.
Aa.
It's something you ain't telling me, man.
Ha.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us.
Ha. Şimdi oradakiler patlar.
No, I got an idea.
Ha.
Smoke, what you thinking?
Evet.
Flood control is a dead end, man. The hell with that. We have to lose that car.
Arkadaşlar neden bu kadar sevindiğimi söyleyeyim.
Don't worry about
Bu görev PlayStation 2'de aşırı zor.
the old sewer tunnel. Oh, man.
Efendime söyleyeyim, PlayStation 2'de de oynadım. Da bilgisayarda çok kolay olduğunu düşünüyorum. Her neyse. Lan. Hah. Tabi adam vuramıyorum ben. Vurdum. Aa. Ara sahnenin de gireceği sıraydı.
Evet, bir yandan konuşup bir yandan bu görevi geçmek bilgisayarda daha kolay. Bence. Bunu şeyde çekmeyi planlıyordum. PlayStation 2'de. Çünkü bilgisayarda da San Andreas yüklememiştim. PlayStation 2'de de vardı. Belki çekebilirim demiştim. San Andreas'ın CD'sini atmışım. Onu hatırladım. Kamera da vardı. O da dolabın üstünde bir yerlerde. Bulamadım. Neyse. O yüzden bilgisayar versiyonunu aldım ve onu yükledim. Bayağı da kasmadan çalıştı. Bir ara grafik ayarlarını gösterdiğim küçük bir videoda yapacağım. Tabii ki. Lan patla lan patla. Her neyse. Biz şu gerizekalıları halledelim. Halledilmiyor da. Her neyse. Ben konuşmaktan oradakini unutmuşum. Ha lan düş düş düş. Ah, olmadı. Neyse. Şu patlamaya bakın. Ha öyle ölürsünüz canım. Durun. Hah. Yok bir şey yok. Yere bir şey düşmemiş. Bugün de hep yere düşen bir şeyler görüyorum. O yüzden fobi gibi oldu resmen. Oğlum bu kadar çok gelmeyin. Bakın şimdi. Aha da oldu. Evet. Hiç asker masker kalmadı yani adamlar.
We lost some smoke. Man, we better split up.
Arkadaşlar. Up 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 up. Uzun bölüm gibi oldu.
Hang around here. I'll see you later, homie. Much love, baby.
Kim? Ryder'ın görevini bir daha deneyeceğim. Deneyebilir miyim acaba? Ha, bilmiyorum. Ay, yok yok. O görev de uzun şimdi. Her neyse. Şimdi zaten bugün yeterince macera yaşadık. Bence eve gidip save edelim. Evet. Ah. Şimdi bak bu arabayı koyalım. Süper bir araba. Hep oyunda spor arabaları gördüm. Şimdi spor arabasına denk bile gelmiyorum. Nasıl bakarsınız hep Las Vegas'ta denk geldiğim için yani Las Venturas. Oradan <laughs> alışkınlık.
<coughs> Gerçekten ilk denememden kalma Las Vegas'a düşmüşüm. Bakın hileli oynuyordum. Health bar'ın full olmasını bekliyordum. O aralar böyle hileler yaptım. Polisle çatıştım falan. Orada da Mad Dog görevini yapmamışım. Mad Dog'un görevini. Orada adam sürekli atlayıp duruyordu çok hile yaptığım için. Olmadı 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 işte. Bir türlü atlayamadım. Oraya geçemedim. Hep atladı adam. O yüzden sonra baştan başladım. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol abur cubur yiyin.